25 Kasım toplumsal cinsiyet eşitsizliğine, ayrımcılığa, şiddete ve kadının insan olmaktan kaynaklanan haklarının yok sayılmasına karşı dayanışma günüdür. Üzülerek tanık olmaktayız ki kadına yönelik şiddetin olağan hale getirildiği ve hatta sistematize edildiği, kadının toplumsal cinsiyet eşitliği temelinde haklarını elde edemediği, en temel insan hakkı olan yaşam hakkının dahi elinden alındığı, kadının eğitim, sağlık, çalışma hayatına ve karar mekanizmalarına katılım gibi pek çok alanda ayrımcılığa maruz kaldığı, kadınların kendi bedenlerine küstürüldüğü, bedenlerine dair kararlara dahi müdahale edildiği, yoksullaşan ailelerde kadın cinayetleriyle sonuçlanan cinnetler geçirildiği günler yaşamaktayız. Toplam nüfusun %49,8'ini kadınların oluşturduğu ülkemizde kadının insan hakları sorunu giderek artmaktadır ve bu sorunlar yalnızca aile içinde değil, yaşamın her alanındadır. Dünya Ekonomik Forumu raporuna göre Türkiye kadın erkek ücret eşitliği sıralamasında 135 ülke arasında 85. Gelir dağılımında adalette 121. Kamu ve özel sektör üst düzey mevkilerde kadın erkek eşitliğinde 103. sırada yer almaktadır. Bu utanç tablosuna ek olarak TÜİK verilerine göre Türkiye'de çalışabilecek yaşta olan kadın sayısı 27 milyondur. Ancak çalışan kadın sayısı maalesef sadece 7 milyondur. Bu veriler göstermektedir ki Türkiye'de kadın erkek eşitliği kağıt üzerindedir. Şiddetin sadece fiziksel değil, ekonomik de olabileceğini vurgulayarak kadını özgür birey yapacak, kadına istihdam yaratacak çözümlere ihtiyaç olduğunu belirtmek isteriz. Dünya üzerinde yaşayan tüm kadınların ve kız çocuklarının giderek artan ve hayatın her alanında maruz kaldıkları cinsiyete dayalı şiddete hem kadını hem de tüm toplumu saran sosyoekonomik koşullar, politik gelişmeler ve kültürel etkenler birlikte değerlendirilerek çözüm yolları aranmalıdır. Kadına yönelik şiddetin temelinde toplumsal cinsiyet eşitsizliği algısı yatmaktadır. Toplumsal cinsiyet eşitliğinin de ancak temel hak ve özgürlüklerin korunduğu bir ortamda var olup gelişebileceği açıktır. Bu bilinçten hareketle evlilik yaşı Çocuk Koruma Kanunu paralelinde 18 yaşına çıkarılmadıkça, cinsel suçlar 15 ile 18 yaş arasındaki çocukların şikayetine tabi oldukça, ensest ayrı bir suç tipi olarak mevzuatta yer almadıkça, Yargıtay tarafından çocuğun cinsel istismarı suçu uzlaşma kapsamında kabul edildikçe, toplumsal cinsiyet eşitliğine ve dayanışmasına duyarlı eğitim politikası uygulanmadıkça maruz kalınan fiziksel, psikolojik, cinsel ve ekonomik şiddet önlenemeyecektir.
Kadınlara yönelik ayrımcılığın ortadan kaldırılmasına dair uluslararası tüm sözleşmelerin referans alınması zorunludur. İlk imza veren ülke olarak İstanbul Sözleşmesi olarak literatüre geçen kadınlara yönelik şiddet ve aile içi şiddetin önlenmesi ve bunlarla mücadeleye ilişkin Avrupa Konseyi Sözleşmesi'ne aykırı yasal düzenleme ve uygulamalardan kaçınılmalıdır. Türkiye Barolar Birliği Kadın Hukuku Komisyonu üyeleri olarak biliyoruz ki kadın birey olarak dikkate alınmadıkça, korunmaya muhtaç konuma sokuldukça kadın erkek eşitliğinden ve gerçek demokrasiden söz edilmesi mümkün değildir. Yolda yorulmak olmaz. Cumhuriyeti var eden eliflerin aşkı ve kararlılığı ile Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün seslenişine kulak verme zamanıdır. Ey kahraman Türk kadını, sen yerde sürünmeye değil, omuzlar üzerinde göklere yükselmeye layıksın. Saygılarımızla.